Merhaba, ismim Ayça Sümer. Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı yer kürenin bugüne kadar geçirdiği zamansal evreleri ve yapısal değişmeleri yer kabuğunun altında ve günümüzle alakalı olarak yaşam alanları oluşturmak için mühendisler yetiştirmektedir. Çocukluğumdan beri doğayla iç içe olduğum için doğayı sevmemle alakalı kaya tırmanışı gibi sporlarla da aşırı ilgiliydim ve analiz yeteneğim yüksek olduğu için bu bölümü tercih ettim. Bölümümüzde fizik, kimya, matematik gibi ortak dersler dışında petrografi, zemin mekaniği, stratigrafi ilkeleri, tarihsel jeoloji, tektonik gibi temel alan dersleri de almaktayız. Bölümümüzün mineraloji gibi derslerinin uygulaması laboratuvar ortamında olmaktayken tektonik, sondaj gibi derslerin uygulaması saha alanında olmaktadır. Ayrıca özel firmalar dışında belediye kuruluşları, Fen İşleri Müdürlüğü, kimya firmalarına kadar alanlarda da staj imkanı bulmaktayız. Bölümümüzden mezun olan öğrenciler maden tetkik arama, belediyeler, karayolları, Fen İşleri Müdürlüğü, özel kendine büro açabilir. Bunun yanı sıra özel firmalarda da iş imkanı bulmaktadır. Doğayla iç içe olan, analiz yeteneği yüksek olan ve jeolojiye ilgi duyan aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilirler.